Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Kola ile birlikte devam edelim. Kola şirketimiz tarafında ise düşüş trendini bir türlü aşamıyoruz iki bin yirmi beşten beri. Bir türlü yedi ay oldu, bu düşen trend aşılamıyor. Ha, büyük bir uzun vadeli bir sorun var mı? Yok. kırk iki kırk beş aralığına birlikte geldiği günden bu yana anlatıyoruz. Buraya kadar düşüşler sona erdi. Bundan sonraki süreçte artık Kola kırk iki kırk beş aralığı ve altı fark etmez ucuzdur. Bundan sonra isteyen pozisyonda açabilir. Ee, uzun vadeli düşünen varsa artık bu seviyelerden toplamaya da başlayabilir. Her neyse adına ne derseniz. Ama kırk iki kırk beş ve altı kelepirdir. Bu açık ve net bir şekilde ortaya koyduğumuz bir analizimizdi. O günden beri de bir sorun yok. Yani daha fazla düşüşler yaşanmadı, o kritik bölge aşılmadı. Bu da ne demektir? Kola şirketinde uzun vadeli bozulma ortaya çıkmadı. Bu iyi bir haber. Şimdi bozulma ortaya çıkmadı. Tamam, o bu gayet güzel bir haber olarak karşımıza çıkarken kırk iki kırk beş seviyesinin aşağı kırılmamasıyla ara bandında hala bakın üzerinde ki bu seviye teknik olarak kırk beş kırk sekize denk geliyor. Onu da buraya not sizler için alıyorum. kırk beş kırk sekiz aralığı. Ara bandında hala biz üzerindeyiz. Yani hem ana hem ana. Ee, şurası ara band kırk sekiz. Şurası bak kırk beş, görüyor musunuz? Bak kırk iki, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk beş. Yani fiyatlar bunlar olarak karşımıza çıkarken ara ve ana banttan kastım bu. Uzun vadeli bir sorun yok. bir buçuk iki yıl yaklaştık. Hala aynı fiyatlamaları izliyoruz. Yani bozulsun, daha da fazla düşsün, daha da ciddi negatif olsun. Bu yok diyorum. Kapattım konuyu, geçiyorum ikinci diğer olaya. Şimdi evet bu söz konusu değil. kırk beş kırk sekizin üstü kapatıcıda bir potansiyeli var kolanın ama. Şimdi amayı ortadan kaldıramıyoruz biz. Ama bak gördüğünüz gibi hep isterse performans gösterebilen bir şirket olarak karşımıza çıkarken Bir türlü iki bin yirmi dört yılının sonundan beri şu süreçte, bakın görüyor musunuz? Şu süreçte bir türlü şirketin mevcut değişimini ortaya çıkartamadığımıza şahitlik ediyoruz. Bak şurası, bakın görüyor musunuz? Burası aşılamıyor. Yani bu şirkette ben yükselişler gelmiyor, şirket mücadele etmiyor hiç demiyorum. Diyorum ki evet bir hareket var, bir mücadele var ama devamı yok. Hareket çek geri. Hareket çek geri. Bizim yedi sekiz aydan beri uğraştığımız konu bu. Tekrar yükseliş geliyor şüphesiz ama yine çek geri. Tekrar tekrar çek geri. Sürekli olarak kola şirketimizle birlikte bu fiyatı takip ediyor ve bunu anlatıyoruz. Bunlar aşılmadığı için de kırılamadığı, üstünde kapanışlar yapılmadığı müddetçe de bir türlü performans değişimi göremiyoruz. O yüzden odak noktamız bu olmaya devam edecek. Bir türlü tamam belki uzun vadeli hala sorunu yok. Haklısınız, Borsa İstanbul hareket ederken gitmesi gerekirdi. Daha iyi performans göstermesi gerekirdi ki şüphesiz hemfikiriz bu konuda. Ama bir türlü hala şu elli ikiler aşılamadı. İşin teknik tam boyutu elli ikinin altında kalmayan, elli beşleri kıran geçen güncel bir kola görmektir. Bize bu fiyatlar lazım. elli ikinin altında kalmasın, elli beşli fiyatların üstüne atsın ki şu yedi aylık olay bitsin. Yoksa hep böyle baskılanmaya devam edecek. Düşmüyor. Yani böyle baktığınız zaman uzun vadeli kırılıma gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Hala kırk iki kırk beşin, hala kırk sekizlerin üzerinde. Hani bir sorun var da diyemiyoruz. Ama bugün evet şunu kırdık. İlk defa sekiz aydan beri şu banttan kurtardık gibi bir ifademiz var mı? Ya da teknik bakıyorsunuz bak. Yok. Böyle dalgalanma devam eder. Yalpalar yani şirket bilginize. Bu da ne demek? Yine bir rüzgar tersten esti. kırk sekizi, kırk beşi, kırk ikisi. Pozitif bir rüzgar esti. elli ikisi, elli beşi gelir demek. Ama özel bir değişim ancak bunların biri yukarı ya da aşağı kırılırsa ortaya çıkacaktır uzun vadeli bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.